Selam YouTube. Bugün sizlere LogMeIn Hamachi ile alakalı olan şeyi çekeceğim. Kusura bakmayın, bir tane arkadaş istemişti ama bayağıdır eee, yoğunluğum olduğundan dolayı işte oydu buydu. Videoda çekemiyordum. Oyun oynamaya da fırsat bulamıyordum. Dün bir fırsatım oldu. Onda da birazcık yayın yaptım. Eee, bugün de fırsat varken LogMeIn Hamachi'yi göstereceğiz arkadaşlar. Buradan giriyorsunuz, download now diyorsunuz. İşte zaten indirdiğinizde kuruyorsunuz direkt. Kurduğunuzda arkadaşlar buraya LogMeIn Hamachi yazınca zaten çıkar. Açıyorsunuz. Genelde zaten başlat diye direkt çıkıyor. Buradan <clears throat> öncelikle bir giriş yapmanızı isteyecek, hesap oluşturmanızı. Ben çoktan oluşturdum. Oralara girmeyeceğim. Şu an çevrim dışı gözüküyor. Buna bastığınızda oturum açılıyor ve bağlanıyor arkadaşlar. Yoklama yapılıyor diyor. Tamam. Bakın burada zaten bizim iki tane şeyimiz var. Şundan hatta ağları sileyim. Sileyim. Bunu da sileyim. Gerek yok. Size gelen ekran bu olacak. Şimdi şöyle ki eğer ki e, sunucuyu siz çalıştıracaksanız buradan mevcut bir ağa katıl değil, yeni bir ağ oluşturacaksınız. Arkadaşınız kuracaksa sunucuyu o diyecek, siz mevcut bir ağa katılacaksınız. Buradan ağ kimliği istiyor arkadaşlar. Alınmamış bir ağ kimliği yazmanız gerekiyor. Atıyorum e, Subnautica e, sunucu bir iki üç dört mesela. Sonra buraya rastgele bir parola yazıyorsunuz. Tabi bileceğiniz bir parola olacak. Arkadaşınıza da vereceksiniz. Aynı olmadığım parolalar zaten kabul etmez. Ben buraya parola yazmadan oluşturamıyorum mesela. sıfır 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 üç tane dört tane sıfır. Gördüğünüz gibi buradan eee, bunu arkadaşınızla hem ağ kimliğini hem ağ şifresini giriyor ve buna bağlanıyor. Buna bağlandıktan sonra Subnautica'nın eee programı var. Zaten bir önceki videomuzda o vardı. Eee, şu Nitrox. Tabii benim bura çok dağınık olduğu için buradan giriyorsunuz. Nitrox Launcher'dan normal bir şekilde açıyorsunuz, yapıyorsunuz. Kalanı bu kadar yani. Kalanında bir şey yok. Eee, yani bu kadar basit bir şey zaten.